Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Zombi Adası videosu çekeceğiz. Biliyorsunuz Zombi Adası'nın zaten eskiden videomuz vardı. Fakat kardeşim o adayı T N T'ledi. Beni kışkırtmış.
Evet.
O yüzden sildik arkadaşlar o adayı. Sonra işte bu yeni adamızı kurduk. Arkadaşlar bundan artık güzel ilerleyeceğiz.
Hem zombili hem de hayatta kalma.
Evet, bir de arkadaşlar ne diyecektim oğlum ben senin yüzünden. Ara sıra zombileri vurunca zor hayatta kalıyoruz.
Zor.
Yani ay yani ne diyeyim. Havada birazcık kalıyorum.
Havada.
Arkadaşlar şimdi oynadık.
Ben, oğlum sen yoksun lan.
Ben seni gördüm. Şimdi birazcık ağaç toplayalım Tuna.
Senin
Bunlarla kılıç yaparız. Yani bıçak yaparız.
bıçak. Bu arada oha! Yanımızda karlı adam var.
Ya madene ben giderim de belki öldürsem diye.
Lan ölüyorum.
Eşyaları korumak da yok.
Eşabi gidiyor mu?
Gidiyor sanırım.
Ölüyorum, ölüyorum, ölüyorum. Ölüyorum.
E ne yapayım? Bir de yavaş oluyor bu modun kendisinde arkadaşlar.
Bir de kan, kan çıkıyor.
Bir de kasabiliyor.
Bakayım.
Haberiniz olsun.
Oğlum bu teker öldürüyorum.
Tuna boş konuşma.
Bir de yerken böyle gidiyor.
Lan.
Hı. Senin gibi.
Yürü git. Alım.
Bana oha ne diyor kazma yapabiliyorsun.
Şimdi. Ya yedi tane ağaçtan nasıl yirmi sekiz tane oluyor?
Abi demir lazım sadece bize bu kılıç yapmak için.
Ona gerek yok kardeşim. Ben kendime bıçak yaparım. Sen şey sen şey yapsana bizim.
Ben senin gibi. Oğlum. Ben nerede elmas bulup bunu yapacağım aga. Çubuk da yap bayağı abi. Ben senin gibi.
Ya Tuna. Evet.
Bütün odunlar bana geldi. Çalışma masasını yaparsam.
Şimdiden ben bir tane şey yapacağım. Bu ne lan? He sev. Ben bir tane katar yaptım.
Abi.
Hazırsanız gidebiliriz.
Sakın kırma. Kırma kırma kırma.
Yapsaydın Tuna.
Tamam kır.
Nedense kullan... Lan! Ben tahta kazmayı kullanmışım. İşte böyle oluyor. Bu modun gereği ya yap. İşte bu modun gereği arkadaşlar. Mecbur.
Bak ben ne aldım bir de.
Nasıl ya? He evet. Evet şimdi birazcık devam edelim.
Kapıları bazen güvenlikli yapmak için kilitleyebilirim.
Ara sıra zombiler belki saldırıyor. Belki de saldırmıyor. Modun zaten gereği baştan söyle bu. Arkadaşlar baştan uyarıyı yapayım.
Düşüyordum ha.
Korkabilirsiniz. Hem şiddet bir de şey olursam.
Kan çıkıyor bir de.
Oğlum biz baltayı neden yapmadık?
Ver yapayım.
Yürü git ağaç topla biraz.
Çık bu benim.
Ya ben ne yapmıyorum? Öldüreyim mi seni?
Ama bıçak mı yaptın?
Öldüreyim mi?
Aman.
Bıçak yapsaydın Tuna. Atayım mı? Atayım mı?
Yani ya.
Kes sesini. Bir dahakine senin videomu almayacağım. Arkadaşlar evet baştan söyleyeyim. Bir dahaki videoda tek olacağım. İleride Super Bear Adventure oyunları da gelecek. Baştan söyleyeyim belki dikkatinizi çeker falan. Arkadaşlar bir tane tekne yapacağım. Ağaç hala toplamıyor musun?
Çabuk düşmüş alayım.
Onu biz yapmamış. Ya bak her şeyi anladım da bu ne? Sanırım yine. Evet arkadaşlar ben modumu seviyorum ya.
Ama bekle birazcık beni de.
Bir de hızlı olalım, biz acıkıyoruz. Sanırım.
Evet. Ben acıktım bile.
Ben pek acıkmıyorum. O ses neydi lan? Birazcık hızlı gidelim mi?
Peşime geliyor. Hadi gel.
<laughs> Git onlarla tekne yap. Eşya yapma masası da yap.
Oldu. Her şeyi unutuyorsun lan. Oha.
Eşya yapma masası yap.
Tekne yapacağım bekle.
Tekneyi ben yapayım. Sen yapma tekneyi.
Tamam oğlum. Oğlum sakin ol. Abo. Abi bize düzgün ağaç lazım. En düzgün ağaçlardan lazım ha.
Ya oğlum bu çok adını okuyamadım ya. Birazcık alalım. Tamam kır hadi gidelim artık. Bak bende ne var.
Ne? Ne var oğlum? Oo. Nasıl yaptın?
Bilmiyorum ki birazcık topladım çıkıyor zaten.
Ay.
Ya oğlum. Böyle arayacağım. Direkt şöyle arasana.
He. Bir tane çubuk yapacağım.
Al şu bir tane mi atayım mı?
Ne? Oo.
Bu.
Tamam ben kalkan yapacağım.
Hadi gidelim artık. Ya gidelim bak, gece olacak.
Hadi gidelim. Dur şunu balta elle kırayım.
Arkadaşlar ileride evde yapacağız.
Tamam.
Hadi gidelim.
İkinci bölümde yapak onu da.
İkinci bölüme belki. Belki bir birinci bölüme de sığdırabiliriz.
O da
Baştan söyleyeyim, bu gerçekten uzun bir seri olacak.
ya bir elli sürün.
Ana derin okuyor. Neyse. Lan sen şey yaptın mı?
Ne? Çeşme mı?
Tekne. Ya küfür etme ya. Neyse ben...
Baltalar, kılıçlar elimizde.
Oğlum senin karakterin neden öyle? Normalde nesin ki sen?
Deadpool.
Normalde Deadpool.
Dur bakayım.
E Deadpool'sun. Ben, ben de neden böylesin?
Ya galiba.
E sen dış görünüşünden... Tamam anladım ben, gel.
Nasıl?
Şu yoldan gideriz. Sen takip et beni. Arkadaşlar bu arada like atıp abone olmayı unutmayın. Yorumları...
Bekle yavrum.
Aa!
Ne?
Gel.
Köy mü?
Eline çek bir şeyini de.
Oha yuh.
Emaneti çek.
Emanete çektim aga.
Ben sesini sıfır yapacağım. Korkmaya başladım. Evet.
Kapı burada gel.
Kapı orada. Gir.
Girdim aslan paşası. Ben en üste çıkıyorum. En üstte genelde. Aha. Oo! Ben her şeyi aldım aga.
Oğlum bak. Ya biz bunu...
Oğlum ne diyorsun oğlum? Bal var. İçeriz. Allah'tan bizde susama yok. Yok.
Oo, elmas.
Hani?
Elmas.
Hani? O, bir tanesi benim. Ver. Ya neredesin?
Eğer.
Ya ver.
Ya neden alayım?
Bir tane. Oha. Parlayan meyve.
Ana domuz eti de var.
Ben bütün
Bunun biz bunları pişiririz. Tek sorun mangal yapmak.
kampet kırmızı çiçek alalım. İşimize yarar. Benim envanterim doldu valla. Ben şu suları.
E, şimdilik ne alsaydım? Çok acıkırsam diye balık alayım.
Oğlum bende bayağı bir meyve var.
Sonra deriz. Bu ne?
Baksana oğlum meyvelerime. Bakır yerim.
Sen bana hiç... Aa!
Ne? Abi bana bir tane.
Bak. Ya ne?
Bana bir tane elmas ver.
Oğlum ikide bir düşüyorum, ne vereyim?
Bir tane elmas ver.
Hayır.
Ya ikisi de senin olamaz.
Sen bana yukarıdaki sandıkta verdin mi?
Al hepsini.
Hayır istemiyorum.
Sana bir kışkırtma yapacağım.
Kışkırtma yap da sen öldüreyim. Sen bu arada iksir mi aldın lan bir sürü?
Evet, bende bir sürü.
Neden ki oğlum, ne işine yarayacak? Neyse iyi ki bir yoldan gelmişim. Şimdi e, doğru.
Bir bana bak.
Bak senin eğerin var mı?
Bak.
Görünmezlik oldun.
Evet.
Bak şimdi aşağıya atlayacağız.
Eğerim yok.
Ama ölürsek bir şey olur mu?
Olmaz ya benim kalbim. <gasps> Olur.
Bir deneyelim ya.
Oğlum benim kalbim bir.
Ah bir dakika.
Beş buçuk.
Doğru oğlum ya. Şimdi düşecek artık. Aa hızlandı.
Ben senin.
Ya Tuna bak, atacağım artık videodan he.
Aa, baldan.
Ben hızlıca gidiyorum, hadi bay bay.
Oğlum salak ben de geldim.
Bak bir daha küfür edersen gerçekten videoda atacağım seni. İstersem de atarım. Videoyu durdurur.
Ya bekle biraz be.
Oo. Ma aslında buraya ev yapmak için güzel bir yerdi.
Oğlum ne ala?
İlk gecemizi burada mı geçirsek?
Ben yatak yok oğlum bende. Yün bile yok.
Tunam ayrılalım. Çok iyi bir şey görürsek. Bunu senin olur mu ya?
Ne?
Bu.
O, hayır benim eşyam dolu. Ay yok.
Çok saçma şeyler alıyorsun da.
Bende mi? Bende. Bende bir tane daha varmış oğlum.
Ya bir şey olmaz. Hadi gidelim artık.
Hadi ben gidiyorum bu araya doğru.
Ayrılalım.
Ben üste doğru çıkıyorum, unutma.
Ana kömür vardı oğlum, doğru.
Aa, inek.
Taş topla taş.
<gasps> Yapı buldum. Oo, sandık da var.
Oğlum ben kömür topluyorum sana ya.
Ha, tamam gelmişiz ya buraya. Burada da hiçbir şey yokmuş. Mağarada kaldım, yardım et.
Ya Tuna bak bir daha beni sinir etme.
Ya ne oğlum?
Senin için kömür topluyorum zaten.
İki buçuk kalbim var. Ne diyorsun sen?
Tek atayım mı?
Atamazsın.
Atarım. Bıçağım çok güçlü.
Öldüm. Al sana bir bok.
Eşyalarını ben bir şey yapamam. Bir de arkadaşlar hemen geleceğim.
En baştan doğdum.
Tuna. En iyisi eşyaları öldürmemek, gitmemesi yapalım ya. Yoksa sen çok öleceksin zaten belli de.
Biliyorum.
Hemen geliyoruz arkadaşlar.